Hadi herkes tekrar etsin. Kul huvallahu ehed. Kul huvallahu ehed. Allahu samed. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad. Lem yelit ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehed. Ve lem yekun lehu kufuven ehed. İyi iş çıkardınız. Hadi bunu da tekrar edin. Tamam. Subhanakallahumma. Subhanakallahumma. Ve bihamdik. Ve bihamdik. Ve tebarek esmük. Ve tebarek esmük. Ve teala ced. Ve teala ceddük. Ve la ilahe gayruk. Ve la ilahe gayruk. Bunlar kolaydı. Şimdi son suremize geçelim. Onu da yaparız ki. Haydi yapayım da göreyim. Euzubillahimineşşeytan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. İyyâke na'budu. Ve iyyâke nestaîn. Ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim. Veleddallin. Veleddallin. Amin. İyi iş çıkardınız çocuklar. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz
hocam.